Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Konuğum Yazen Hoca. Ee, Yazen Hoca bu sefer Çukurova yaylalarından İstanbul'a geldiği için internet bağlantısı biraz daha iyi. O yüzden bu fırsatı değerlendirelim dedik. Ee, Biraz konuştuklarımızı şey yapalım dedik, pekiştirelim dedik.
Evet.
Yazen Hocam hoş geldiniz İstanbul'a.
Hoş, hoş bulduk efendim.
Peki. Ee, şimdi e, evet. E, hocam e, işte konularımız belli, bahsettik, ettik, eyledik. Şimdi bir e, Anadolu insanı düşmanlığı var. Bahsettiniz işte bir Çanakkale'de e, işte şeye uğradı, bir soykırıma uğradı, işte iki yüz elli bin kişi, Filistin'di, şuydu, buydu falan derken e,
Daha daha fazla, iki yüz elli bin değil. O biraz e, yani azaltılmış bir rakam.
evet, evet,
Çok daha fazla.
evet. Şimdi e, bize yani bu Anadolu insanına, tabii Anadolu insanı deyince yalnız Türk, Türk diye an, anlaşılmaması lazım. Bunun Kürdü var, Lazı var, şusu var, Ermenisi var vesaire.
Hı.
E, bu Anadolu insanına olan düşmanlık, kim bu düşman ve neden bu düşmanlık desem acaba çok genel sormuş ol, olur muyum?
Yani e, Anadolu insanına düşman olan Balkanların insanına düşman. İşte e, Orta Doğu Arap e, ülkelerine de düşman. Yani kendinden olmayanlarına düşman olan bir e, yapı var. Yani ama şöyle bir şey. Anadolu bir e, efendim e, Suriye, Lübnan, Mısır veyahut da bir Sırbistan, buralardan çok farklı bir yer. Anadolu tarihte çok zor ele geçirilmiş.
Evet.
Yani ele geçirilip yurt edilmesi veya bir devlet kurulması tarihi süreçte en zor bölgedir.
Evet.
Ee, bunun tabii detayını anlatmayacağım. Tarihi sorumuz, konumuz bu değil.
Evet.
Ama dünyanın merkezidir.
Evet.
Üç kıtanın merkezidir İstanbul şehri. Zaten dünya merkezi olma yolunda hızla ilerliyor.
Evet.
Ee, Kanal İstanbul yapıldığı an dünyanın merkezi durumuna, konumuna gelecek. Havaalanı zaten ilk adım.
Evet.
Ee, bu kaçınılmaz. Üç kıtanın tam ortasında, tüm yolların e, e, şeyinde, kavşağında ve tüm yollar buradan geçiyor. Hava, kara ve deniz yolları buradan geçiyor. Yani dünyanın doğalı. Zaten e, e, Napolyon denen şarlatan e, öyle demiş. Dünyada tek bir devlet olsa başkenti mutlaka İstanbul olur, olur demiş. Yani İstanbul sadece güzel bir şehir değil. Sadece e, ulaşım şehri değil. E, bir o kadar da e, yani kıtalar arası bir merkez. E, o kadar da güzel bir şehir. Dolayısıyla e, İstanbul, Anadolu İstanbul'un bir parçası. Şimdi şöyle bir şey.
Evet.
Bize ortaokul ve lise yıllarında Anadolu fakir ve yoksul olarak öğretildi, ezberletildi.
Yani o kadar çok yalanlar beynimize kazındı ki Anadolu sadece bir merkez, bir zenginlik değil.
Evet. Evet.
Yani sadece denizleriyle değil, iklimiyle ve kara yapısıyla da çok zengin. Mesela bize neden de Akdeniz bölgesi çalılık dediler.
Evet.
Maki topluluğu dediler. İç Anadolu'su, İç Anadolu yağmaz, yağ, yağmur yağmaz, nadasa bırakılır, çoraktır dediler.
Evet.
Ondan sonra e, Doğu Anadolu'da
Evet.